Onur. Onur'la irtibatım koptu benim ya.
O ayrı bir cumhuriyet oldu.
Evet, Onur konuşsana Onur. Ha, ne diyorsun? Söyle, bir şey söyle. Niye toplanmış olabilir bu acil durum odası? Peki mesela Onur diyor ki eğer bunu e, mesela bu, bu saldırı, gerçi saldırı da henüz teyit edilmiş değil ama iddia ama eğer İran'ın vekil unsurlarından herhangi birisi, ister Irak'taki Haşdi Şabi olsun, ister Suriye'deki Şii milisler olsun, bir Suriye'deki Amerikan üssüne eş zamanlı böyle bir saldırı gerçekleştirmişse bu getir şimdi o büyük haritayı.
Evet, yani iddia, evet. Hala iddia değil. Şii milis.
Yani bu büyük bir karış, büyük karışıklığa yol açar mı?
Şimdi vurduğu yerler e, kendi içerisinde hassas.
Ha, bir haritada nereyi vuruyor? <clears throat> Bir Suriye haritası getirebilir misin? Yani yani iddia
İddia Deir Zor muydu?
Deryezor'daki El Ömer petrol yatakları.
vuruldu, vurulduğu iddia edilen Amerikan üsleri nerede?
El Ömer, El Tanaf, El Şaddadi.
Bir, bir orayı bize gösterebilir misiniz? Yani iddia edilen, yine söylüyoruz, teyidi, teyitli bir bilgi değil bu. Ee, bakacağız.
Suriye'de büyük, büyük harita geldi.
Ha, büyük Suriye haritası gelecek.
Şimdi e, Fırat'ı şöyle çizerseniz kabaca. Şurada Haseke, Şeddade ve El Hol var. Yani Y P G P K K'nın e, ana yuvalandığı yer.
Oldu ya.
Yani meskun mahalleler olarak. Şurada e, Deryezur var. El Ömer petrol yatağı, yatakları şurada. El Tanaf üssü de Ürdün, Irak, Suriye üçgeninde. E, Ösö'de.
Bunların isimleri geçiyor değil mi?
Bura, bu, burası, burası Amerikalılar için son derece önemli.
Hayır hayır, bu üslerin geçiyor.
İsimleri geçiyor. Yani iddia edilenler onlar.
İddia
Bu üç üssü dediği
İddia edilen
edilenler, evet.
yerler buralar.
bunlar yani. Peki e, bu üsler e, çok korunaklı yerlerde mi? Korunaklı mıdır yani?
Yani Amerikalıların üsleri evet korunaklıdır. Yani o beton bloklar var ya, o beton blokları her, her zaman görürüz oralarda.
Peki drone saldırısına açık mıdırlar?
Yani üstlerde tabii şeyleri var. Hava savunma sistemleri var. Ama e, dronların kabiliyetine bağlı, hava savunma sistemlerinin e, karşı koyma yeteneğine bağlı olan bir şey. Yani aşı, aşmayı başarmışlar. Yani sonuçta Iron Dome'u konuşurken Hamas nasıl aşmayı başarabiliyorsa çeşitli sahiplerde burada da bir aşma gerçekleşmiş olabilir mi? Olabilir. Vuramamış olabilirler mi? Yani üstlerde hava savunma sistemleri olsa bile ıskalamış olabilirler mi? Olabilirler.
Peki eğer Söz konusu iddia gerçekse ve gerçekten Suriye'deki üç Amerikan üssü vurulduysa e, can kaybına yol açar mı böyle bir e, vurma?
Evet. Şimdi e, okudum Irak tarafındaki üsleri El Hariri vurdukları zaman çok yaralıları var diye bir bilgi geçti. Sonra bu bilgiyi teyit etmediler.
Tamam, teyit yok. Evet, hiçbir yerde yok.
Yani bu, bu, bu dönemde şunu fark ettim Ahmet Bey. Amerikalılar e, şey üsleri saldırıyor olsalar bile bunu gündem etmiyorlar.
O zaman hiç açıklamayabilirler.
Açıklamayabilirler.
Burası, şu, şu harita geldi, daha büyük harita. Bir daha gösterir misiniz? Yani iddia edilen olayın nerede gerçekleştiğini.
Evet, şurası şurası Haseke, El Hol, Şeddade, şöyle bir alan burası. Buradaki üslerini vurmuşlar.
Bir dakika, bir de bana şunu söyleyebilir misiniz? Oradaki üs demek ne demek? Yani nasıl bir yapıyla karşı karşıyayız? Bir büyük beton duvarlı falan bir yer mi?
Evet, aslında e, geçen bizim e, SİHA'nın düşürüldüğü yerde Haseke'deki ana üsleriydi.
Ne de, yani ne var orada? Bir bina mı var?
Şimdi kırk bin tır diyorsunuz ya, işte o büyük o yığınağın oralarda depolandığı yerler oralar.
Bir bina mı bu?
Ya bir yerleşke, devasa bir yerleşke.
Yerleşke.
Tabii devasa bir yerleşke.
Kaç Amerikan askeri var mesela burada?
Yani Suriye'de toplamda dokuz yüz Amerikan askeri olduğu ifade ediliyor.
Değil.
Ama son evrede artmış mıdır?
Ama P K K'nın kontrolünde bir yerde nasıl vurabiliyor?
Nasıl?
Yani orası P K K kontrolünde değil mi?
Orası, hayır, orası P K K'nın kontrol ettiği alan burası.
Tamam.
Ama P K K'yı kontrol eden Amerika Birleşik Devletleri o üslerden kontrol ediyor.
Hayır, hayır. Ha peki diyor ki Haşdi Şabi nasıl vuruyor diyor.
Ka- yo yo kabul ediyorum. Nasıl sızdı oraya P K K kontrol ediyorsa?
E, dronlarla. Ya bir, bir de bu buralarda yani Haşdi Şabiler örneğin şuradan geçiyorlar, gidiyorlar yani.
Ha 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 anladım, tamam.
Haşdi Şabiler şu alanda Deryazur Havzası'nda da Haşdi Şabiler var.
Peki Irak'taki ola, hani eğer gerçekleştiyse nereyi işaret ediyorlar Irak'ta? Nerede Amerikan üssü?
Hakurk'ta e, Ayn el Esad Ambar bölgesindeki üslerini Ayn el Esad'ı vurdular. Hariri vurdular. Hatta Bağdat'taki Victory Base'te de patlamalar olduğu ifade edildi.
Vurdular demeyin de vurdukları iddia ediliyor.
Vurdukları iddia edilen. Evet, aynen dedi.
Peki burada da Haşdi Şabi mi var burada? Kim var burada? Bunu yapabilecek kudretteki örgüt hangisi?
Haşdi Şabi, Irak'taki Haşdi Şabi, Irak hükümeti demek zaten.
Irak tarafında.
Yani <laughs> Irak ordusuna eklemlenmiş yapılar demek. Yani ama kimin güdümündeler? İran'ın güdümündeler.
Burada.
Buradaki Şii milisler de İran'ın güdümündeler.
Peki bunların, bu Şii milislerin elinde böyle bu tür saldırıları yapabilecek
Var, var.
Yani drone falan.
kapasite var mı? Var. Dronları var.
Dronları var, e, roketleri var, havanları var.
Roket menzilleri ne kadar? Yani güçlüler mi?
Yani e, bir konvansiyonel e, taktik yapılanmanın elinde ne varsa onlar var onların elinde.
Allah Allah ya. Resmen örgütler bunlar ya. Vekiller. Vekiller değil mi?
Say- sayıları çok fazla.
Evet.
Vekil örgütler.
İsmail Bey bir şey söylüyor.
Ben şey e, o roketlerin menzilleri soruyorum. O kadar güçlüler mi yani? Kaç kilometre gidebiliyor bu menziller yani?
Yani şeyin elindekileri, Hamas'ın elindekilere baktığımız zaman El Fecirler var, İran yapımı.
Yani bunların menzili yanlış hatırlamıyorsam e, iki yüz kilometre seviyesinde. Yani yüz kilometrenin üstünde.
Tel Aviv'i vurdular. Tel Aviv'i vurdular değil mi?
Evet. Yani e, Hamas'ın elinde en başta gördüklerimiz on on iki kilometre menzilli olanlardı. Ama sonra e, işte bir şekilde e, Tel Aviv'i veya e, bir şekilde Kudüs'ü vurdukları zaman Yahudi mahallelerini en az seksen kilometre menzilli füzeler olduğunu gördük ellerinde.
Katyuşalarda sonra Kudüs'ü.
Bu saldırı eğer yani gerçekleştiyse, hani iddia o ya, hani iddia o ki burada e, bu tarafta olduysa Şii milis, Irak tarafından olduysa Haşdi Şabi.
Bakın şurası önemli. Şu aşağıdakini göremedik.
Ha.
Şurada El Tanaf'taki üs, üssün bu Y P G P K K'dan farklı bir oluşum. Burada Sünni Arap tabanı, yani ÖSO dediler adına.
Ha.
Şimdi bu buradaki yapının vurulması da önemli.
Peki bir şey söyleyeyim. Bu, bunun dışında mesela olağan şüpheli yok değil mi? Yani Amerikan üslerini vurabilecek orada Şii milisler dışında yok. P K K Amerika ile birlikte. Değil mi? Rejim cesaret edemez. Geriye kim kaldı?
Şimdi şimdi
Peki İran'ı işin içine sokmaya yönelik provokatif
asim, asimetrik bir çaba olabilir mi diyorsunuz?
olabilir, provokatif bir şey.
Ha.
Ben e, burada öngör, bu olaylarda öngörmüyorum. Yani Şii milisler çünkü uzun zaten bu şimdi e, art, artarak görüyoruz ama geçmişte zaten Amerikalılarla Şii milisler arasında e, bu tür e, atışmalar var. Amerikalılar ne yapıyorlardı? Mütekabil karşılıklar veriyorlardı. Ama burada çok ilginç bir şekilde sessiz kalmayı tercih ediyorlar. Ben neden? İran'la ilgili gerilimi dünya kamuoyuna mal etmeme, yani krizi kendi içinde kapalı tutmaya dair, çevrim içi tutmaya dair bir çabaları olduğunu değerlendiriyor.
Ha bak, Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanı bunu ne zaman yaptı bu açıklamayı? Bugün. İran'ın müdahalesiyle çatışmalar tırmanır, düşmanca eylemlere karşılık veririz.
Evet. Şimdi
Mesela bu çatışmaları tırmandıracak hareket mi?
evet.
Ama siz diyorsunuz ki bu zaten yapıla gelen bir şey.
Yapıla gelen bir şey var. Amerikalıların çatışmayı tırmandırma eğilimi olsa bile şunu yapıyor Amerika Birleşik Devletleri, inisiyatifi İran tarafına e, milisler üzerinden kaptırmak istemiyor.
Ve dolayısıyla bunu açıklamıyor.
Açıklamıyor.
Ve bunu büyütmüyor.
Büyütmüyor. Şu an büyütmüyor.
Yunus, var mı yeni bir bilgi?
Yani şöyle bir şey buldum Ahmet Bey. Bir gösteri beni tam alabilirler mi? Şöyle yani bir Arapça açıklama var. Ee, Irak İslami Direniş Grubu'ndan e, paylaşıldığı iddia edilen. Burada işte pazartesi tarihini veriyorlar. Ee, şey diyorlar, Amerikan üslerini vurduk gibi bir açıklama ama yine hani bizim biraz daha temkinli olup daha hani bir batılı en azından hani kendilerinin vurulduğunu kabul eden bir Amerikan, yani iki, iki sayfa var şöyle, iki sayfa açıklama var Arapça olarak. Burada Amerikan üslerine saldırdık diyor Irak Direniş Örgütü, İslami Direniş Örgütü adında.
Yunus bir şey sorayım mı?
Bu geçtiğimiz hafta Amerikalılara da saldıran bunlardı. Buyurun tabii.
Ee, örgütün e, mezhebi yapısına dair bir veri var mı elinde?
Ee, açıkçası bilmiyorum Abdullah Bey.
Nereden bilsin?
Yani e, Irak İslami Direniş Örgütü.
Ben bir bakayım.
Bunlar geçen hafta da bazı
O ilginç bir olay.
Ya
Öyle bir
saldırılarda
örgütten
örgüt var mı?
bulunmuştu.
geçilmiyor ki, öyle bin tane örgüt var.
İşte
Yani orada başka bir şey olabilir. Ben bir çalışmam lazım ama çalışmadan bir cümle.
Bir bakın o zaman şimdi.
Şimdi yakalayabilir miyim bilmiyorum. Bak.
Yani öyle bir örgüt var mı? Irak İslam Direniş Örgütü.
Ya
Ben
Ya saygı duyalım.
şimdi e,
Yani Abdullah Bey diyor ki bana şimdi bir bırakın.
Tabii.
Bir bakın bence şimdi.
tamam yakalayabilirsem söyleyeyim size.
Bir vaktimiz var yani, evet. Yani bir de e, yani şey de ya Yunus, senin o yakaladığın bilgi sosyal medyada da çok dolaşıyor. Irak İslami Direniş Mücahitleri Amerika'nın Suriye'de işgal ettiği Malikiye üssünü drone'la hedef aldı diye bir şey ama teyitli
evet. Evet.
Malikiye'de bizim
değil yani bunlar.
Diğerinde de diğerinde de El, El Tanaf ve El Ruhban diyor.
Yani şeye de gelmeyelim.
Bu sabah iki tane drone'la vurduk.
Ya bir şey söyleyeceğim.
Direkt olarak.
Yani bu sosyal medya şeyi mecrası çok güvenilir bir mecra değil malum.
Propaganda da yap.
Evet. Ondan temkinli olalım bence.
Dolayısıyla hani bu, bu şeye girmesek daha iyi bence yani.
Bence de. Yani elimizdeki net bilgi şu an Biden'ın durum odasına gitmek zorunda kaldığı, bunun için halletmem gereken bir mesele var dediği ve durum odasının A B D'de olağanüstü haller için, ulusal güvenliği ilgilendiren haller için kullanıldığı ve orada en üst düzey güvenlik yetkilileriyle, işte istihbarat örgütü yetkilileriyle buluşulduğu, kararlar verildiği bir yer. Ve yine eğer bir A B D başkanı ekonomiyle ilgili başka bir konuşma yapıyorken durum odasına götürülüyorsa başkomutan olarak bazı yetkiler, bazı kararlar vermesi gereken bir olay olabilir. Ama ne olduğuna dair bizim elimizde şu an net, reddedilemez bir bilgi yok.
Peki ben sana bir reddedilemez bilgi vereyim Yunus. Trump az önce Biden'ın taklidini yapmış yine miting, bir mitinginde. Ee, şunun görüntülerini ayarla da biraz şu stresli ortamda bize onu anlat ya.
yine mi?
Yani bu teyitli. Yunus, bu teyitli bilgi.
Çok da başarılı taklit yapıyor. Kendisi daha önceden başkan olmadan önce
Yaptı yaptı hep yapıyor da hani
Ya abi aralarında da dört yaş var ya.
ekranlarda şov yaptığı için.
Yani dört beş yaş var aralarında.
bugün yapmış yine.
Yani öyle değil mi Hakan abi?
O, o kadar yok ya. İki, iki yaş falan var aralarında ya.
Tabii.
O kadar değil mi? Yani
Tamam da biri dinç, biri
Tabii canım.
Aynen, çok yok aralarında fark.
Yani vücut yaşları farklı biraz.
Yok, Trump yetmiş yedi.
Dedi, Yunus ne dedim bir daha söyle.
Trump yetmiş yedi, Biden seksen üç yaş var aralarında yani. Yok yok.
altı yaş.
Yok canım.
Peki.